Reykjavík, İzlanda'nın renkli ve canlı başkenti olarak bilinir. Atlantik Okyanusu'nun kıyısında yer alan bu şehir, sıcak su kaynakları, muazzam doğal güzellikleri ve eşsiz kültürel atmosferi ile dikkat çeker. Reykjavík, tarihi dokusuyla birleşen modern mimarisiyle göz kamaştırır. Şehirde Harpa konser salonu gibi çağdaş yapılar, geleneksel İzlanda evleriyle uyum içinde yer alır. Reykjavik'te gece gündüz birbirine karışan renkli ışıklar, kuzey ışıklarıyla birleşerek unutulmaz manzaralar sunar. Şehir, sanat ve kültür etkinlikleriyle de dolup taşar. Çeşitli galeri ve müzeler, yerel sanatçıların eserlerini sergilerken, konserler ve festivaller de ziyaretçilere unutulmaz anlar yaşatır. Lokantalardaki lezzetli deniz ürünleri, geleneksel İzlanda mutfağının tadını çıkarmak isteyenleri cezbetmektedir. Ayrıca, şehirdeki kafeler ve barlar, sıcak bir içki eşliğinde soğuk İzlanda günlerini daha sıcak kılar. Reykjavík, doğa severler için de bir cennettir. Şehir çevresindeki dağlar, buzullar ve termal kaynaklar, macera arayanları cezbetmektedir. Şehir merkezinden kısa bir mesafede, Blue Lagoon gibi ünlü termal spalar huzurlu bir kaçış sunar. Sonuç olarak, Reykjavík, doğal güzellikleri, kültürel zenginlikleri ve sıcak atmosferiyle İzlanda'nın kalbinde bir inci gibi parlamaktadır. Bu şehri ziyaret edenler, benzersiz deneyimlerle dolu unutulmaz bir tatil geçirme şansına sahip olurlar.